İşte milli takımdan 4'te 4. Koyar geçeriz, Türkiye'miz affetmez beyler. Maçı izlerken bildiğiniz uykum geldi. Bu nasıl milli takım maçı ya? Ulan Litvanya'yı mahalleden 3-5 tane genç bulsak biz yine yeneriz. Olay o değil ki. 2-0 ne? Gerçi sağ olsun Hakan'la Cengiz kendi babalarının çiftliği gibi sürekli şut atıp durdular. Ulan üzülüyorum da Serdar'a üzülüyorum ya. Ne yapsın çocukcağız? Yani şimdi tabi baktığın zaman milli takıma renk katan oyuncular Kerem, Yunus, Halil, bunlar olmasa ben de izlemem yani. Yani şimdi ben renk katan oyuncu sayamıyorum biliyorsunuz ki saysam zaten ne olur, saymasam ne olur, yarın olsa ne olur, geceden gündüz. Hey var ya bu contaları falan sıyırmış komple ama adam da haklı, Rıdvan'ı falan izleyemiyor, ondan bu haller. Bir de arkadaşlar benim bir şey dikkatimi çekti, Kerem Ferdi'yi alkışladı. Önce bir yanlış görüyorum zannettim. Ondan sonra düşünce evet dedim, ben yanlış gördüm. İşte göz randevusu falan aldım hastaneden. Ya tam bir gerizekalısın. Alkışladı tabii, ne yapacak? Protesto etsin maç içinde. Ki zaten ikisi de milli takımımız oyuncusu değil mi arkadaşlar? Sadece Kerem daha yetenekli. Oğlum ne oluyor lan? Hayda, 4 maç üstü yendik ya, herhalde bünye alışkın değil. Bir el atın. Vay anasını, demek kazandık diye zannedersin İspanya, İngiltere, İtalya'yı devirdik. Ben gider arkadaş.